Kurtboğan Hazretleri, Fatih Sultan Mehmet Han'ın hocası olan meşhur alim Amasyalı Akşemseddin Hazretlerinin babasıdır Kurtboğan Hazretleri. Asıl adı Şerefettin Hamza'dır. Fakat Amasya'da onu kimse Şerefettin Hamza olarak bilmez. Herkes Kurtboğan Hazretleri der. Amasya'da yerleşmiştir. Horasan'dan gelerek Amasya'da yerleşmiş ve orada vefat etmiştir. Akşemseddin ve babası olan Kurtboğan Hazretleri Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anh'ın neslindendir. Yani onun torunlarındandır. Hamza Efendi Hazretleri vefat ettiği günün gecesinde bir kurt gelir ve kabrini açar. O bölgede bir kimse öldüğü zaman ertesi günü gecesinde kurt gelir, kabri açar ve ölüyü paramparça eder, bir kısmını da yer çeker gidermiş. Hamza Efendi de vefat edince götürüyorlar ve mezarına gömüyorlar. Ve ertesi gün mezarı ziyaret etmeye gittiklerinde bir bakıyorlar ki efendim mezardan bir kol çıkmış ve bir kurdun boğazını sıkmış, onu öldürmüş. Kurtboğan Hazretleri olarak işte orada tanınmış. Bu zat efendim Kurtboğan Hazretleri o kurdu sıkıp da eli yukarıda kalınca insanlar demişler ki bu eli kirlenmiş efendim, biz bunu yıkayalım. Kanla kirlenmiş, yıkayalım. Sonra içeriye koyalım mezarın içine. Fakat muvaffak olamamışlar. Yıkayıp bırakmışlar. Mübarek zat kendisi elini mezara çekmiş ve sonra mezarında devam etmiş kalmaya. Fi emanillah efendim. Merhabalar efendim. Helaya, tuvalete girmekte dört sünnet. Tam İlmihal Saadet Ebediye kitabında ve İslam ahlakında buyuruluyor ki bu dört sünnet şunlardır. Birincisi, helaya girerken başı bir takke ile, bir bere ile örtmek. İkincisi, besmele çekmek. Bismillahirrahmanirrahim demek. Üçüncüsü, sol ayakla girmek. İçeride işini bitirdikten sonra çıkarken sağ ayakla tuvaletten çıkmak.
Bu sünnettir efendim. Sünnet diye geçmeyelim. Sünnetler çok kıymetli. Müstehaplar da çok kıymetli. İmam-ı Rabbani Hazretleri Mektubat-ı Şerif'te 266. mektupta buyuruyorlar ki, müstehap Resulullah'ın sünneti ömründe bir kere dahi yapsa bu sünnete müstehap diyoruz. Bir kere dahi yapsa ki defalarca yaptıkları sünnetler var. <clears throat> Müstehap dünyanın tamamından kıymetlidir buyuruyor. Bakın, dünyanın tamamından bir İstanbul'a sahip olan kişiyi düşün. Türkiye'ye sahip olan kişiyi düşünün. Avrupa'ya, Asya'ya, Amerika'ya değil, dünyanın tamamına sahip olmaktan daha kıymetli bir iştir buyuruyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. Ve ölmüş bir sevgili düşünün. Bu ölmüş sevgili tekrar dirilse, dünyaya gelse, onu kaybeden kimse ne kadar sevinirse, bir müstehabı yapan kişi de bundan daha çok cennette, ahirette sevinecektir buyuruyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. Dolayısıyla sünnetlere, müstehaplara dikkat edelim efendim. Bir mübarek zat buyuruyor ki, müstehapları gevşek yapmakta gevşek davranan sünnetleri yapamaz. Sünnetleri yapmakta gevşek davranan vacipleri ve farzları yapamaz. Bunlarda gevşek davranan harama yakalanır, sonra küfre düşer Allah muhafaza. Onun için bunların hepsine sırayla dikkat etmekte fayda var. Fi emanillah.